Herkese günaydın. Dün yine pozitif kapanışlar yaptık. Artık 3050'nin de net bir şekilde üzerine çıkmış durumdayız. Dolayısıyla önündeki engellerin de S&P'nin giderek azaldığını, artık yeni zirvelerden bahsetme vaktinin geldiğini söylemek mümkün. Ne var önümüzde bilinen ama fiyatlanmamış olan, dün detaylandırdım, seçim var. Yani seçim tarafında son gelen anketler Biden'ın arayı açtığını gösteriyor. Özellikle 2016 seçiminde Trump'ın öne çıkmasını veya daha doğrusu Clinton'ın geride kalmasının önemli nedenlerinden bir tanesi siyahilerin sandıklara gitmemesiydi. Oranları paylaşmıştım dün. Dolayısıyla şu ortamda eğer Biden siyahileri özellikle harekete geçirebilirse önemli bir avantajı olacak. Henüz bu fiyatlanmadığı gibi daha önceki dönemde, yani bir ay önceki anketler veya piyasa psikolojisine baktığınızda aslında Biden kazansa bile Senato Cumhuriyetçilerin elinde olacak. Dolayısıyla işte vergilendirme başta olmak üzere bazı adımları atamayacak düşüncesi vardı. Şimdi yavaş yavaş o düşünce de değişiyor. Yani topyekün bir Demokrat Parti zaferi tartışması başlarsa burada fiyatlamalar değişecektir. Bunu ne tetikleyebilir? Belki başkan yardımcısını açıklaması durumunda yeniden bu konu gündeme gelebilir veya Ağustos'ta, Eylül'de gelecek, onu çok bilmiyorum. Ama şu an için geride bıraktığımız veya içinde olduğumuz havanın değiştiği bir siyasi ortam var. Onu bir risk olarak unutmamak gerekir diye düşünüyorum. Piyasa gayet kuvvetli. Burada görüyorsunuz. Şimdi aynı zamanda ekonomik veri olarak da baktığımızda Amerika'daki hizmet sektörünün gidişatı biraz daha ön plana çıkacaktır. Tabii bu konuda aslında sabah son derece kuvvetli bir veri gördük. Görüyorsunuz Çin tarafı 47.3'e yükselmesi gerekirken 55 olarak açıkladı PMI hizmet verisini. Burada tabii dış talep biraz daha, ihracat konusu biraz daha geride kaldığı için iç talebin hızlı bir şekilde normalleştiğini görüyoruz. Şayet Çin ilk açılan piyasalarda, Avrupa'da, Amerika'da bu hemen gözükmeyecektir ama önümüzdeki aylarda benzer bir toparlanma görürsek işte tüketici davranış tarzını değiştirecek, çekinecek vesaire gibi korkuların yersiz olduğu ortaya çıkacak ve beklentiden hızlı bir toparlanmayla karşı karşıya kaldığımızı söylememiz mümkün olacak diye düşünüyorum. Nitekim Asya tarafında kuvvetli artılarla karşı karşıyayız. Şangay biraz daha geride ama genel olarak pozitif bir hava olduğunu söylemek mümkün. Şimdi parite tarafına gelelim. Parite tarafında dün ECB'nin açıklaması aslında oldukça önemliydi. Dolayısıyla her ne kadar yazdım az önce ama tekrarlamakta fayda var. ECB İtalya'nın şimdi iki tane operasyondan bahsediyoruz. Bir tanesi pandemi nedeniyle yaratılmış olan bir alım programı var. Diğeri varlık alımları, standart bildiğimiz varlık alımları ve her ikisinin de farklı kuralları var. Şimdi pandemi nedeniyle alım yapıldığında ekonomi ve nüfusun büyüklüğünün Avrupa Birliği'ne olan oranı göz önüne alınıyor. Yani bir kabaca çizgi olarak baktığımızda o var. Diğer tarafta yani standart varlık alımlarında ise ECB'nin sermaye yapısındaki payınıza göre bir oran var. Ve her ikisinde de İtalya'nın %17'ler civarında bir ağırlığı olması gerekiyor. Ama dün açıklanan rakamlara baktığımızda pandemi nedeniyle acil alımlarda aşağı yukarı %20'ler civarında bir pay kaptığını, %21 civarında bir pay kaptığını, diğer tarafta da %26 civarında bir pay kaptığını görüyoruz. Dolayısıyla aslında Alman Yüksek Mahkemesi'nin söylediği veya itiraz ettiği konu çok net bir şekilde karşımızda. Bu açıdan negatif bir durum. Ama daha piyasa gözlüğüyle bakarsak en sorunlu tahvil, yani oran olarak, borç oranı olarak görüyorsunuz büyüme, bütçe açığı olarak son derece sorunlu bir ülkeyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla ECB'nin aslında kurallara uymayarak burada alım yapıyor olması piyasa gözüyle, trader gözüyle baktığınızda son derece pozitif. Bakın büyük ülkeler arasında da en yüksek getirisi olan, yani şu anda Yunanistan tarafını aşmış bir İtalya ile karşı karşıyayız. Dolayısıyla ECB'nin elini bu piyasadan çekmiyor olması son derece olumlu diyebiliriz. Kurallar açısından, Alman Yüksek Mahkemesi'nin tavrı açısından ise problemli bir durum ama kısa vadede kimse buna bakmayacaktır, bunu fiyatlamayacaktır. Dolayısıyla ECB öncesinde 12'lere gelmiş olan bir pariteyle karşı karşıyayız. Ben bugün veya yarın toplantıyla beraber bir satış gelmesini bekliyorum. Bir düzeltme satışı olacaktır. Çünkü intraday bir alım, aşırı alımdan bahsediyoruz. Ama yarın açıklanacak olan kararlarda varlık alımının büyütülmemesi vesaire gibi benim beklentimin dışında gelişmeler de tabii ki olabilir. Şu an için Euro'nun dönmeye başladığını söylemek erken diye düşünüyorum. 13'lere doğru da gidebiliriz ama yavaş yavaş artık short tarafa bakmaya eğilimli olacağım seviyeler buraları diyebilirim. İlginç bir nokta, Japon yeni tarafında bir çözülme demeyelim ama satış geldiğini görüyoruz. Piyasanın rahatlamasından da kaynaklanabilir. Son dönemde yaptıklarını biraz fazla bulmasından da kaynaklanabilir ama görüyorsunuz 200 günlük ortalamayı hafif aşmış durumdayız. Bu hareketin devam ediyor olması önemli bir gelişme olacak. Sadece parite açısından değil, daha önce de defalarca gösterdim. Altın ve Japon yeni üst üste koyarsanız aynı yönde hareket etmesi gerekir. O korelasyonun kırılmaması gerekir. Şu anda altın aleyhine bir hareketle karşı karşıyayız burada. Nitekim dün son Şöyle bir intraday'e çevirirsek ani bir kırılma geldiğini, kırılma demeyeyim ama kuvvetli bir satış geldiğini gördük. Bir kez daha 1750 kırılamadı. Onunla beraber bir satış geldi. Şu anda da aynı seviyelerdeyiz. 1725 seviyelerindeyiz. Gümüş tarafında da bir satış geldi. Hatta biraz da kuvvetli bir satış. Gün içinde gümüş ekside seyrederken altını yukarıya doğru zorluyorlardı. Dolayısıyla altının düşeceği biraz hani benim gözlüğümde belliydi diyebiliriz. Şimdi altın gümüş rasyosunda oranda çok büyük bir yükseliş yok. Dolayısıyla çok problemli görmüyorum ama tekrar söylemekte fayda var. Gümüşün zorlanacağı bir bölgedeyiz. 19'u geçtiğinde daha reel bir yükseliş hareketi olacaktır. Öyle çok fazla panik olmayın. Fed şunu yapıyor, Fed bunu yapıyor söylemleriyle. Dolayısıyla altın ve gümüşte 19 ve 1750 seviyelerini takip etmeye devam ediyoruz. Aşağıda 1680 var. Hala ben o seviyelerin test edilme ve kırılma ihtimalinin %51 olduğunu düşünüyorum. Kısa vadeli konuşuyorum bu arada. Orta uzun vadede portföyünüzde tutuyorsanız hiçbir problem görmüyorum. Ama bu iki seviyenin aşıldığını, gümüş önderliğinde aşıldığını görmediğimiz sürece altında önemli bir satış gelme ihtimalinin hala yüksek olduğunu düşünüyorum. Bunu bir kez daha paylaşmış olayım. Petrol tarafında iki tane gelişme var. Bir tanesi API stoklarına baktığınızda olumlu, yani azaldığını görüyoruz. Hani olumlu demeyeyim. İkincisi de OPEC'in kısıntıların süresini uzatacağı gibi bir görüntü oluşmaya başladı. Yarın alacağız bu kararı ama şurada gördüğünüz seviyelerin aşılması durumundaki bugünkü stoklar önemli olacak o açıdan 42 dolar seviyesine doğru hareket devam edecektir diye düşünüyorum. Özellikle bugün açıklanacak verilerde yine bir kez daha Cushing tarafında ne olup bittiğini görmemiz gerekiyor. Çünkü depolama problemi bitti demek için erken, dolayısıyla depolama probleminin azaldığına dair gelen her işaret bence petrol fiyatını biraz daha destekleyecektir. Dolayısıyla 42 seviyelerine doğru bir atak gelme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bakın bunlar önemli. Yani az önce söyledim, seçim tarafında önemli değişiklikler, önemli kırılmalar oluyor. Dolayısıyla hangi noktada bilmiyorum ama bir noktada bunlar fiyatlanmaya başlayacak. Fiyatlanırsa negatif, yani Biden nedeniyle negatif değil ama hem Biden kazanacak hem senato, yani kongrenin yapısı değişecek fikri piyasa açısından ilk başta negatif olarak yansıyacaktır.
Şimdi buradan da çok kısa bono tarafına değineyim. Bono tarafında ECB'nin açıklamaları önemliydi ama 10 yıllıklar açısından da baktığımızda madem her şey bu kadar iyi gidiyor, burada da bir toparlanma yaşanması gerekir diye düşünüyorum. Şurada göreceksiniz. Geçen videoda da paylaşmıştım. Takip ettiğim uyumsuzluk söz konusu. Bantta daralma var. Dolayısıyla yukarıya doğru bir harekette çok fazla şaşırmamak gerekir diye düşünüyorum. Görüyorsunuz şu taban önemli bir taban, 55'ler civarında. Şurada da hızlı bir yukarı hareketle karşı karşıya kalabiliriz. Eğer özellikle işte Çin tarzı hizmet PMI'ında vesaire kuvvetli bir toparlanma görürsek, istihdam tarafı kesinlikle problematik olmaya devam ediyor. Ama bu tip bir hizmet toparlaması tüketicinin Haziran ayında ve Temmuz ayında dışarı çıktığını gösteren adımlar muhakkak ki 10 yıllıkların biraz pahalı olduğunu gösterecektir ve birlere doğru hızlı bir adım gelecektir. Bitcoin tarafında da dün bayağı bir heyecan vardı insanlarda, hop gidiyor falan filan. 10.400 kırılmadığı sürece herhangi bir yere gidecek durumda değil. Nitekim dün de baktığımızda neredeyse tam 10.400'lerde bir hareket yaptı diyebiliriz. Görüyorsunuz 10.378 seviyesini test etti, aşamadı ve çok sert bir gerilemeyle karşı karşıya kaldı. Aynı durum Ethereum açısından da geçerli. Ethereum 250'nin üzerine çıkmıştı. Yani Bitcoin'den daha hızlı hareket edeceğini söylüyordum. 10.400 kırılırsa, yani Bitcoin bir boğa piyasasına geçerse Ethereum çok daha hızlı hareket edecek bence. Ama burada da aynı şeyi gördük. 10.400'ün kırılamamasıyla beraber sert bir satış geldi. Şimdi burada bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Daha doğrusu bir tartışma, benim açtığım bir tartışma değil, zaten yıllardır tartışılıyor ama şurada bir saniye ekrandan çıkıyorum ve şu grafiği açayım. Şimdi grafik malum Tether tarafındaki, yani stable coin'deki, bu arada stable coin'in ne işe yarayabileceği, böyle hani şu anda global sistemi yerle bir eden arkadaşlar var ya, böyle devrimci arkadaşlar var. Stable coin'in ne işe yarayacağı konusu orada da pek anlaşılmıyor gördüğüm kadarıyla.
Satın alma gücünün aynı kalması ayrı bir şey, nominal değerin aynı kalması, fiyat hareketinin aynı kalması ayrı bir şey. Ama neyse, bunlar konumuz değil. Şimdi burada önemli hareketler görüyorsunuz. Yani Tether tarafında şu Mart sonundaki artış, yine görüyorsunuz Mayıs'taki bir artış ve yine yeni yeni Haziran'daki bir artış. Çok önemli bir yukarı hareketle karşı karşıya kaldık. Bir saniyenizi alıyorum. Bu arada yani bilenler bilir, Tether tarafındaki bu hareketler önemlidir Bitcoin açısından. Şurada tekrar bir grafik değiştirmek istiyorum. Müsaadenizle Tether'in kendisine gelelim. Şimdi iki senaryo burada zannediyorum konuşabiliriz. Nedir bu iki senaryo? Birincisi şu. Ben bu arada hani buradaki tartışmadaki yerimi söyleyeyim. Tether'in bahsedildiği gibi büyük bir sahtekarlık olduğu görüşünde değilim. Ama tabii ki doğru da olabilir çünkü bazı problemler var. Şimdi iki tane burada senaryo üzerinden gidebiliriz. Birincisi şu. İnsanlar özellikle Mart ayındaki hareketle beraber baktığımızda merkez bankalarının attıkları kriz, kamunun bütçe açıklarını vermesi vesaire vesaire nedeniyle buraya ciddi bir para sokma ihtiyacı hissettiler. Burada ciddi bir pozisyon aldılar. Dolayısıyla bu yüzden Tether basımı yükseldi diyebiliriz. İkinci alternatif ne? İkinci alternatif aslında Bitcoin camiasının işte Fed para basıyor, şöyle yapıyor, böyle basıyor diye konuştuğu, hatalı olarak eleştirdiği bazı noktaların burada da yaşanıyor olması. Tabii bu ikinci senaryoda aslında bir sahtekarlıktan, işte o pump and dump'tan bahsediyoruz. Dünkü hareket bu açıdan benim çok hoşuma gitmedi. Yani Tether'deki yeni hareketin hemen ardından 10.400 gibi çok net bir seviyenin test edilmesi ve ardından çok hızlı bir satış gelmesi benim çok hoşuma gitmedi. Şimdi Tether tarafındaki tartışmaları biliyorsunuz. İlk başta bir USDT 1 dolara eşittir düşüncesi vardı. Şimdi yavaş yavaş, daha doğrusu yavaş yavaş değil, uzun bir süredir bunun evet dolar ve nakit karşılığı kadar farklı bazı varlıklar ve kredilerde üçüncü partilere açılmış kredilerinde olması ihtimali şeklinde açıklandı. Ki Bitfinex'le olan ilişkisini biliyorsunuz Tether'in, dolayısıyla bu bir açıdan tedirginlik verici. Burada girip de bakarsanız Proof of Funds tarafına, ki eski bir rapor bu, o hani denetim şirketi tarafından da yapılmadığını göreceksiniz. Evet, raporda diyor ki bunun karşılığı vardır. Biz gittik, baktık. Bunu şirketin sahibi de eski FBI'ya da çalışmış bir adam. Dolayısıyla yani şirket güvenilir de diyebilirsiniz ama netice itibariyle piyasanın önem verdiği, imzasına önem verdiği büyük denetim şirketlerinden değil. Neden büyük denetim şirketleri bu işe girmiyor? Çünkü kural olarak denetim şirketleri o attığı imzadan sorumlu. Dolayısıyla Tether'in tam olarak nasıl çalıştığını, tam olarak hangi kanallardan geçtiğini belki anlayamayacakları için bu işe çok fazla bulaşmak istemiyorlar. Çünkü imzanı attığın anda ve burada bir gerçekten dolandırıcılık varsa, ki ben olduğunu düşünmüyorum, tekrar söyleyeyim, bir problemle karşı karşıya kalacak. Sadece Tether'in kendisi değil, aynı zamanda denetim şirketi de. O yüzden buradan uzak duruyorlar. Bu açıdan şu, tekrar söylüyorum, 2 aydaki hareket önemli bir hareket. Dünkü geri dönüşte çok fazla hoşuma gitmedi. Bakalım 8800'lerin altına kayacak mıyız? 8800'lerin altına kaymak önemli bir hareket olacak. Burada da aynı durum söz konusu. Kendi fikirlerine göre tabii herkes işlem yapıyor ama her şey kaybetti, işte Fed para basıyor, her şey koptu gitti düşüncesinde olmayın lütfen. Görüyorsunuz S&P çok daha iyi performans gösteriyor altına oranla veya Bitcoin oranla. Dolayısıyla burada güvenli hareket etmek isteyenler 10.400 kırıldığında veya gümüşte 19 kırıldığında harekete geçebilir diye düşünüyorum. Kısa vadedeki satışlar biraz rahatsız edici bana sorarsanız. Hepinize teşekkür ediyorum vaktinizi ayırdığınız için. Abi, bu arada bir şey daha paylaşayım. Dün veya önceki günkü kitap şeyinde pozitif geri dönüşler oldu. İnsanlar galiba özlemiş, sevindim öyle olduğuna. Şunu paylaşayım. Bu tabii mail listeki yatırımcılar açısından yeni bir kitap değil. Paylaşabildim mi? Paylaşamadım zannedersem. Tekrar deniyorum. Olmazsa bir başka defasında konuşuruz. Açabiliyor muyum? Evet. 1997 yılında yazılmış bir kitap bu. The Fourth Turning diye kehanet diye geçiyor ama bizim hani standart televizyonda gördüğünüz kehanetlerden değil. Çok daha net Amerika'daki sosyal olayların nasıl gelişeceğine dair bazı düşünceleri var. Tabii her neslin kendi kodları oluyor. Her nesil kendine göre çocuklarını büyütüyor. Dolayısıyla zaman zaman düşünce tarzının da farklı olması gerekiyor. Çok güzel bir kitap, okumanızı tavsiye ederim. Yani insanlar modern insanın nasıl düşündüğünü, kaotikten döngüsele, döngüselden lineer zamana doğru nasıl geldiğimizi inceliyor. Ardından da dönüp Şu anda Amerika'da neden bu yıllarda ciddi anlamda bir kriz olması gerektiğini söylüyor. Demografi özellikle çok önemli unsurlardan bir tanesi burada. Bunun üzerine tabii yaşlanan demografinin Brexit'teki etkinliğini gördük. Seçimlerde etkinliğini görüyoruz. Bunun üzerine bir de ekonomiyi koyduğunuz zaman çok net bazı beklentilerden bahsetmiş yazarlar 1997 yılında. Dolayısıyla bu kitapta bence okunması gereken bu konularda sosyal olayların nasıl gelişeceğini düşünenler açısından okunması gereken kitaplardan bir tanesi. Çünkü önümüzdeki dönem için bence çok ciddi bilgi içeriyor. Özür dilerim, atladım. Bu konuya tekrar iyi günler dileyerek bitiriyorum.